Evet, bu sabah kahvaltıda torunlarım bende. Anneannesi onlara güzel bir kahvaltı hazırlıyor. Yumurta koyduk, kaynatıyoruz. Akşam yaptıklarımdan koydum. Şöyle eşim de evde, kızım, torunlarım. Güzel bir kahvaltı yapalım. Mis gibi çaylar. Bugün anneannenin, dedenin canları geldi. Yumurtaları da soyalım. Kahvaltıya plaska, dün yaptığım plaskam. Çayımı demledim. Köftelerimden var. Yumurta da kaynattım. Şöyle çocuklarımla, torunlarımla, mucizemle güzel bir kahvaltı yapacağız değil mi anneannem? Canlarım geldi. Yavrularım geldi anneannesine. Anneannem karnı acıktı. Bak yumurtaları aceleniz varsa hemen kolay yöntemini gösteriyor. Şöyle ortadan keseceğim, kaşıkla alacağım. Şöyle yumurtayı alıyoruz. Benim gibi acelesi olanlar. Şöyle kesiyoruz. Bunu da kızımdan öğrendim. Kaşıkla şöyle alıyoruz bak. Bir saniye bile sürmüyor bak. Bu kadar. Tam da işimi sevdiği gibi olmuş kayısı kıvamı. Bak şu kadar basit. Hiç uğraşmıyoruz yani. Acele varsa hemen böyle. Ben de şu an acele ediyorum. Şöyle kaşıkla yakından göstereyim. Şöyle kaşıkla alıyorum. Evet, aynen böyle yapıyorum. Bak. Soyuldu yumurtalarımız. Heh, kızım da geldi. Bir saniye sürmüyor, hemen yumurtalarımızı mis gibi soyduk. Hiç uğraşmıyoruz. Bu da Neşkom'un bana <laughs> öğrettiği kolaylık. Nohut yemeğimi sarı suyu çıksın diye şöyle ocağa koydum. Kaynatıyorum. Neşkom geldi.
Ama bak saçım başım
Kahvaltı edi. Kahvaltı edildi. Neşkom şu an kahve yapacak.
Türk iş.
Anne kız kahvesi içeceğiz.
Anne bunun ölçeğini ne yap?
Kahvenin ölçeğini.
Aa, bilmiyorum ki Neşko ben.
Hani siyah bir tane ölçeği vardı.
Vardı ama atmışımdır herhalde.
Evet ben.
Nohut yemeğimi sarı suyu çıksın diye ocağa koydum. Şöyle üzerine çıkacak kadar su koydum. Kaynatacağım. Tekrar yıkayıp kavuracağım. Soğan ile birlikte. Neşkom da şöyle bol köpüklü kahveleri yapsın bakalım. Anne kız kahvelerimizi içelim. Ne, Neşko, senin ekmeğin tarifini istediler ama Nebahat mıydı, Nezahat Hanım mıydı tam bilmiyorum kızım.
Maya, şeker. Evet.
Tam tarif dedim, tam tarif öyle Neşko benim gibi ölçüsüz yapıyor, ben onu ölçmem lazım.
Tam tarif yapamam ki. Hayır ama.
Nasıl ölçeceğim?
Onu nasıl ölçün anne? Bir çaydanlık su yapıyorum ben öyle.
Su, o işte o bir çaydanlık suyu ilk önce ölçmek lazım. Ölçü yapmak için.
Ama bayağı büyük oluyor onun.
He? Değil mi? Ekmeğine göre de değişir.
Böyle bir büyük oluyor.
Evet. Suyu ölçmek lazım, onu da ölçmek lazım.
Neredeyse üç kilo un gidiyor ona.
He işte bak.
Yani.
Bir tepsi ekmeği yani bak o unu ben bilmezdim.
iki kilo yetmiyor bence.
üç kilo mu?
Yani iki kiloyu geçiyor.
O bizim fırın tepsilerine büyük iki kiloyu geçik un, bir çaydanlık su, tuz.
Tabii. Su, tuz, maya.
Bir yemek kaşığı, bir tane de maya.
Evet.
Tam ölçüsü buymuş bak.
Bir tatlı kaşığı da şeker.
Şeker. Ben de yapayım. Ben de ölçmeyeyim. Ölçü yok bende de.
Ya cıvık hamur.
He.
Sonra kabartıp sonra tekrardan kabardıktan sonra tekrar yoğruluyor.
Ya ben onu bir gün yaparım. Tabii.
Biraz.
İki defa. Ben iki defa yoğurmayayım.
Ben iki defa yoğurdum.
Ben iki defa, bir defa yoğururum.
Sen yapıyor. Seninkiyle benimkinin arasında fark oluyor işte.
<laughs> Ben bir defa yaparım.
Biraz fark oluyor.
Tarifini bakalım. İşte tam tarif vermem için ölçmem lazım.
Dayımları mı arasak acaba?
Ne için?
Ne yapıyorsunuz diye.
E, arayalım tamam.
Yani ara dayımları konuş.
Ee, Neşko videoyu kapat diyor kibarca bana. Tamam. Ben videoyu kapatıyorum. Neşkom da rahatla içsin. Nohutlarımın üzeri böyle köpük oldu. Şöyle alalım. Biraz sarı suyu çıkacak. Ondan sonra yemeğimi kavuracağım. Bir kilo nohudun da hepsini koydum. Tabii hepsini yemek yapmayacağım. Dolaba kaldıracağım. Buzluğa atacağım. Biraz kaynasın. Sarı suyu çıksın.